Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Gökberk ve sevgilisi Özge'nin aşkından en yeni göz alıcı pozları ve paylaşımları hayranları tarafından çok beğenilerek izleniyor. Gökberk ve Özge birbirini çok sevdikleri gibi birbirinden ayrı kalamıyorlar. Her anını mutlu ve aşkı doyasıya yaşayan güzel ve başarılı oyuncularımız birbirinden güzel pozlarını bizlerle paylaşarak hayranlarını mest ediyorlar. Güzel aşklarıyla ve birbirine olan uyumlarıyla herkes tarafından çok beğeniliyorlar. Güzel oyuncular, dileriz ki mutlulukları hiç bitmez. Bu güzel birlikteliği hem mutlu ve beraber şekilde takip ederiz. Siz de Özge ve aşkı Gökberk ile ilgili gelişen haberleri takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.